e, ülkemizde suç oranında bir artış yoktur. <laughs> Uzak doğuya göre az biraz az, orta doğuya göre az biraz çoktur. Eee? Siz canımı çalmışlar sudur. Benimkini ne çalmışlar sayın bakanım? Çok özel tip yarasa. Bu ya. kakalaklardan ya. ya. hiç gerçek olmuyor. Yarasaların başına ya. ya. Ya bismillah yarasalar benim yarasalarım